Değerli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen kıymetli seyirciler, hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Gününüz aydın, kazancınız bereketli olsun, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugün düzenlemiş olduğumuz basın toplantısının ülkemizin içerisinden geçmekte olduğu karanlık günlere bir ışık olmasını da temenni ediyorum. Bakınız, ülkemiz gelen günün geçen günü arattığı zorlu bir sürecin içerisinden geçmekte. Bir yanda ekonomik krizin getirdiği zorluklar, diğer yanda her alanda yaşanan sosyal infial, ülkemizin acı bir gerçeği olarak karşımızda durmaktadır. Kamuoyuna yansıyan dehşet verici haberler, yoksulluğun artması ile tetiklenen gayri ahlaki hareketler hepimizin malumudur. Biz Milli Görüş Hareketi ve onun temsilcisi Saadet Partisi olarak niçin yarım asırdır milli görüş, e, yarım asrı aşkın bir süredir milli görüş olarak önce ahlak ve maneviyat diyoruz, bugünlerde çok daha net bir şekilde anlaşılmaktadır. Çünkü biz yaşanabilir bir Türkiye'nin kurulması için ahlak ve maneviyatın da maddi refahla birlikte yükseltilmesi gerektiğine inanan, yani maddi ve manevi kalkınmayı bir tutan ve bu inancı deklare eden tek ve yegane siyasi hareketiz. Gençliğimizin ve toplumun ahlakı, ahlaki anlayışı her geçen gün gerilemekte, değişmekte, uyuşturucu başta olmak üzere zararlı alışkanlıklar nesillerin arasında yaygınlaşmaktadır. Buna dur demenin yolu ise az önce söylediğim gibi ahlak ve maneviyat öncelikli bir siyasi anlayışın iş başına gelmesi, Saadet Partisi kadrolarına yetki verilmesidir. Değerli arkadaşlar, ahlak ve maneviyatın öncelenmesinin yanı sıra üzerinde durduğumuz bir başka önemli konu ise kalkınmış, müreffeh, yaşanabilir bir Türkiye'nin inşa edilmesidir.
Bakınız, çok derin bir ekonomik krizle karşı karşıyayız. Bir market arabasının sadece temel ihtiyaçlarla doldurmaya kalktığımızda bin liraların yetmediğini görüyoruz. Un, yağ, çay, şeker, süt, akaryakıt, bebek bezi, efendim ve maması gibi her kalem üründe ardı arkası kesilmeyen zam sarmalına girmiş bulunmaktayız. Buna rağmen ekonomide doğru politikaları ortaya koyabilmemiz ve yolumuzu bulabilmemiz için rakamları ile farlarımız olması gereken Türkiye İstatistik Kurumu adeta karartma yapmakta, milletimizi şüphe içerisinde bırakmaktadır. Mayıs ayı enflasyon rakamları hepimizin malumu. TÜİK'e göre Mayıs'ta enflasyon aylık bazda yüzde iki virgül doksan sekiz, yıllık bazda ise yüzde yetmiş üç virgül elli artış gösterdi. Bu rakamların açıklandığı süreçte ise Türkiye İstatistik Kurumu önemli görevlerdeki isimlerin istifaları kamuoyuna yansıdı. yirmi kadar bölge müdürü değiştirildi. Milletin cebi yanarken açıklanan bu rakamlar, yaşanan istifalar ve atamalar hepimizin zihninde bir takım soru işaretlerine sebep olmakta. Yaşanan kötü ekonomik gidişatın iktidarı rakamları oynama kurumu ihdas ettiğini göstermektedir. Ekonomiyi düzeltemeyen arkadaşlarımız algıyı düzeltmeye çalışıyorlar ne yazık ki. Ama ne kadar algıyla oynarlarsa oynasınlar, işsizlik ortada. Açlık, yoksulluk sınırı ortada. Her geçen gün gelen zamlar ortada. Kepenk açamayan esnafımız, asgari ücretle ay sonunu göremeyen işçimiz, Afrika standartlarında yaşayan emeklimiz ortada. İktidarın ekonomi politikaları artık milletin canına tak etti. Aslında çare ve çözüm de belli. Yani yarın Allah nasip eder biz iktidar olduğumuzda kıymetli kardeşlerim, yani bu söylediklerimi aynı zamanda şu andaki iktidarda yapabilir, uygulayabilir. Bize iktidar nasip olursa ne yapacağız? Üretime dönük yatırımları arttıracağız. Bu kadar. İstihdam artırıcı yatırımlara öncelik vereceğiz. Tarım ve hayvancılığı teşvik edeceğiz. Yolsuzluk ve yoksulluk düzenini ortadan kaldıracağız.
İnsanımızın yarınından endişe etmediği, çocukları için mutlu ve müreffeh bir yaşam sürebilme imkanına sahip olduğu bir ekonomi kuracağız. Gençlerimizi yabancı kapılarına mecbur ve mahkum etmeyeceğiz. Özellikle de altını çiziyorum. Bizim genç beyinlerimizi, kabiliyetli gençlerimizi, donanımlı gençlerimizi başka yabancı ülkelere göndermek değil, ülkemizde istihdam etmek istiyoruz ve her gencimize mutlaka iş imkanı sağlayacağız. Ve Allah'ın izniyle milletimizin insanca yaşama sahip olduğu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Hep birlikte inşa edeceğiz bu millet olarak kıymetli kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, az önce sizlere ülkemizin konuşulması ve çözülmesi acil olan gerçek gündemini dile getirdim. Bu milletin sırtındaki yük arttıkça dikkatleri farklı yere, farklı yöne çekme çabası da aynı oranda artmaktadır. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın son günlerde basına verdiği demeçlerde ortaya koyduğu üslup bunun bariz bir örneğini yansıtmaktadır. Bir cumhurbaşkanı olarak halkını kucaklamak ve kuşatmakla sorumlu bir zatın kullanmış olduğu üslup ve kelimeler ise dehşet vericidir. İnsanlara karşı hakaret ederek sorunları çözme iradesi ortaya koyacağını zannedenler yanılıyorlar. Bu üslup ancak milletimizi kutuplaştırır. Farklı siyasi görüşlere sahip insanlarımızın birbirlerine olan düşmanlığını artırır. Siyasetin de ötesinde bizim kadim değerlerimiz ile bu üslup kesinlikle ve kesinlikle uyuşmamaktadır. Bakınız ne diyor Ziya Paşa? Uslubu beyan aynıyla insan. Yani konuşma uslubu kişinin kendisini yansıtır. Ya da kap içinde ne varsa onu sızdırır. Bu sebeple biz her daim edebi önceleyen bir yaklaşımla uslubumuzu belirlemek zorundayız. Bu konuda siyasi tarihimizin en müstesna isimlerinden birisi olan merhum liderimiz Necmettin Erbakan'ı da rahmetle anmak istiyorum.
En zor ve sıkıntılı günlerde dahi üslubunu hiçbir zaman bozmadı. Milletimizi birbirine düşman edecek bir söylemin içerisinde, içerisine asla girmedi. Hapis yattı, siyasi yasaklar gördü, partileri kapatıldı ama o bir kere bile milleti incitmedi. Kendisine en büyük haksızlıkları yapanları dahi affetti. Refah Partisi kapatıldığı gün dahi üslubunu bozmadı. Bu karar milletin, e, bu karar tarihin akışı içerisinde basit bir noktadır dedi. Sözlerimi Yunus'un şu dizeleriyle bitirmek istiyorum kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensuplarımız. Girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep. Dediler ilim geride, illa edep, illa edep. Bu duygularla sizleri bir kez daha teşrif ettiğinizden dolayı, toplantımıza bizlerle birlikte olduğunuzdan dolayı e, teşekkür ediyorum. Ve yine televizyonları başında bizleri izleyen aziz milletimize de saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Gününüz aydın olsun, kazancınız bereketli olsun, sağlıklı, huzurlu, barış dolu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.